Merhaba herkese, merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz tekrar kanalıma. Eğer abone değilseniz, abone olursanız çok sevinirim. Aboneyseniz ve beni takip ediyorsanız çok teşekkürler. Çok seviniyorum burada olduğunuz için, güzel yorumlarınız için. Bugün bahsetmek istediğim konu, enteresan olaylar oluşuyor şu anda Amerika'da. O da e, normal medyada değil de alternatif medyada ve kongrede yavaş yavaş bu koronavirüsünün, bu Covid on dokuzu oluşturan, neden olan koronavirüsü SARS CoV ikinin nereden kaynaklandığının araştırılması için baskı yapılıyor şu anda. Yani başlandı ve tekrar bu konu ateşlenmeye başladı. Nihayet, bu çok güzel bir şey. En başta hatırlarsanız bir sene önce Covid'in en başlarında böyle bir şeyler yayılmıştı. Ama Çin hükümeti bunu söyleyen Wuhan Koronavirüs Araştırma Enstitüsü'ndeki, yani bu virüsün orijini olan şehirdeki Koronavirüs Araştırma Enstitüsü'ndeki araştırmacıyı anında ortadan kaldırdı, yok etti. Ne yaptıysa o araştırmacı artık yok ya da en azından ortalıklarda yok. Ee, ve sonra o konu kapandı. Fakat söylendiğine göre, o zaman söylendiğine göre koronavirüsü, yani bu Covid on dokuzu oluşturan koronavirüsü e, laboratuvardan dikkatsizlik nedeniyle doğaya aktarıldığı gibi bir durum söz konusu, bir söylenti oldu. Ve şimdi tekrar bu canlanmaya başlandı. Alternatif medyada bu konuyu tekrar e, söylüyorlar. Birkaç e, medya kanalı, iki tanesinde bu söylendi ama ondan sonra tekrar konu kapanmıştı. Kongrede şimdi tekrar birkaç gün önce bir tane e, cumhuriyetçi, çok saçma sapan bir senatör var. Bu sefer mantıklı bir şekilde baskı yaptı Ulusal Araştırma Enstitüsü'ndeki, yani Amerika'da Ulusal Araştırma Enstitüsü'nün başkanına, enfeksiyon hastalıkları doktoru hem de bu araştırmaların lideri, yani o enstitünün başkanı. Başka bir videoda anlatırım neden e, insanlar genelde herkesi böyle bir ilah yapma kompleksi var herkese ya da öyle bir e, ne gerek duyuyorlar Türkiye'de de bütün dünyada da.
Daha çok Türkiye'de <laughs> böyle ilahlaştırma, böyle bir zihniyet var. O başka bir video yaparım bununla ilgili. Çok benim kızdığım bir şey. Neyse, bu doktor, o başkan çok ilahlaştırılmıştı. Yine politik nedenlerden dolayı. Şimdi o cumhuriyetçi senatör birkaç gün önce doktorla bir tartışmaya girdi kongrede, soruşturma yaparken dedi orijinin nereden geldiğini araştırılması gerekiyor diye. Ve ortaya çıkıyor ki yavaş yavaş bu doktor koronavirüsünün ve virolojik araştırma enstitülerinin bir araştırma tipi var. Ben onun İngilizcesini şu anda söylemeyeceğim YouTube'da. Ama şöyle bir şey, o da bir virüsün laboratuvarda oluşturulup daha etkin bir virüsün oluşturulup bu doğada oluşan virüsün, mesela grip virüsü gibi, işte koronavirüsü gibi, işte bilmem ne virüsü, e, hastalık virüsü, yani bunların e, laboratuvarda yeni dizayn yapılıp bu virüslerin hastalık ne tipte kadar hastalık oluşturup oluşturmayacağının test edilmesi araştırması. Yani bu e, tip virüsler hastalık yapar mı yapmaz mı onun araştırması, ama laboratuvarda bu e, virüslerin yeniden oluşturulmasının araştırması. Bu çok tehlikeli ve çok dikkatli yapılması gereken bir araştırma. Amerikan o araştırma enstitüsü, Ulusal Araştırma Enstitüsü biliyorsunuz e, araştırma paraları veriyor. Mesela bu Moderna'nın aşısına, messenger R N A aşısının geliştirmesini zaten enstitünün o Wuhan'daki Koronavirüs Araştırma Enstitüsü'nün aracısı olan bir başka vakıf var. Araştırma Vakfı. Orada bir Amerikan bir adam e, yönetiyor o araştırmaları yıllardır, ama yıllardır on on beş sene falan. Ve o araştırma parasını biz Amerikan devletindeki o araştırma enstitüsünden, Ulusal Araştırma Enstitüsü alıyor parayı. Ve onunla Wuhan Araştırma Enstitüsü de koronavirüs araştırması yapıyor. Yani bu araştırma, o demin bahsettiğim yeni e, virüslerin oluşturma araştırmaları yıllardır yapılıyor. Fakat Obama bu tarz araştırmaları durdurdu, yasakladı. Dedi ki çok tehlikeli. Çünkü laboratuvardan sıçrayan bu tarz e, virüsler potansiyel olarak bir endemi ya da pandemi oluşturabilir. Çok tehlikeli. Fakat şimdi ortaya çıkıyor ki bu araştırma enstitüsü başkanı bu araştırmaları devam ettirmiş bir şekilde.
Yasak olmasa devam ettirmiş. Yani o paralar hala oraya gitmiş o koronavirüs araştırma enstitüsü için. Fakat enteresan bir şekilde kongrede ben bunu yapmadım diyor. Yani bu tarz araştırmalarına biz izin vermiyoruz. Ama aynı zamanda da diyor ki sadece orada Wuhan'da değil, North Carolina'da da bu tarz araştırmalar yapılıyor. Yani orada böyle bir e, tuhaf bir durum oldu. Yani orada bir politik kelimeler kullandı. Böyle hukuksal bir şekilde nasıl düzgün söylerimin böyle bir konuşma tarzı oldu. Ki bu herkeste bir şey uyandırdı halkta, yani izleyen herkeste ne oluyor ya, yani ne diyor bu şimdi? Pek inandırıcı olmadı. E zaten biz e, dokümantasyonlardan biliyoruz ki o tek devam ettirmiş bu araştırmaları, Obama durdurmasına rağmen o araştırmalar, laboratuvarda virüsün geliştirme araştırmaları devam ettirilmiş. Peki soracaksınız ki e, koronavirüsünün, yani bu covid on dokuz oluşturan koronavirüsünün laboratuvardan çıkması mikroskop altında araştırılırken görülebilir mi, anlaşılabilir mi? Bu tarz araştırmaların en e, enteresan tarafı laboratuvarlarda e, hücreden hücreye geçiştirilerek, pasajları geçire geçirile o laboratuvarda oluşturulan virüs daha doğallaştırılıyor. Dolayısıyla orijinal virüsünün artık o laboratuvar yapımı mı, doğal mı olduğunu anlamıyorsunuz. Çok enteresan şeyler oluyor. Ben takip ediyorum. Hem de dört gözle takip ediyorum. Ee, gelişmeler oldukça size ara ara haber veririm. Eğer bu tarz bilgiler ilginizi çekiyorsa bana haber, e, yorum kutusuna yazın. E, ona göre e, devam ettireyim. Yoksa ne uğraşacağım yani. Kendim izler, kendim söylerim. E, beğeni atın lütfen bu videoya. Lütfen anlayayım ki siz bu tarz videoların daha devamını öğrenmek istiyorsunuz. Eğer abone değilseniz abone olun lütfen. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bye bye.